Gerçekleşiyor. Bu şekilde yeni separatörü takıyoruz. Alttan eşlemesini yaptık Murat Usta. Bu şekilde eşitlemesi yapılıyor. Aynı hizaya getiriliyor. Sıfır separatör takılmış oluyor. Bu şekilde kaçakları ve kısa devreyi engellemiş oluyoruz. Tamam, indir. Daha sonrasında taban vurma işlemini yap Murat Usta. Daha sonrasında tamamdır. Bunlar e, tabanda biriken kurşun miktarı. E, yaklaşık iki santim kalınlığında bir birikme olmuş. Yani bu tabana değmek, değmiş, yani neredeyse değmiş. Bu biraz daha dolduğunda kısa devreler oluşuyor ve kaynamalar gerçekleşiyor. Şey, genel bakımda bu işlemler de yapılıyor. Bunlar temizleniyor. Bunları temizlediğimizde akünün ömrü uzamış oluyor. Tamam Murat Usta, gel şeyini takma işlemini yap kutuyu. Daha sonrasında orada suyla tekrardan kutunun içi temizlenip tüm kurşunu atılıp tekrar takma işlemi gerçekleşiyor. Bu hücrede plaka arızası çok yoktu. O yüzden sadece separatör ve taban vurma işlemi yaptık. Tabii size pozitif ve negatif plakalarda arıza hasar olduğunda bunlar da değişiyor. Daha sonra bu açılan kapakların buralarında e, kapatma işlemi yapılıyor. E, bunun malzemesi var. Sıcak hava tabancası buralar tekrardan kapatılıyor ki asit taşması veya kısa devre oluşmasın diye. Bunlar tekrardan kapatılıyor. E, basınç testine giriyor. Basınç testinde e, su akıtma veya bir kaçak görülmediğinde tekrar kasanın içine tekrardan koyuluyor. Daha sonrasında e, hücrenin üzerindeki bara kabloları, bunlar zamanla bu hale geliyor. Belki dışarıdan görünmüyor ama içi taş gibi oluyor. Hiçbir şekilde oynamıyor bile. Bu da sıfır kablo. Bu da her yere oynuyor. Daha sıfır. Bunlar değişiyor. Bunlar çöpe atılıp hurdaya verilip bunlar tekrar sıfırları takılıyor. E, zamanla kullanılan civatanın son hali e, paslanmış ve küflenmiş bir hale geliyor. İletkenliği azaltıyor. Ve zamanla işte kırılmalar gerçekleşiyor civatanın içinde. Bu da sıfır civata. Tekrardan o çıkartıp yerine sıfır civata takılıp tekrardan çalışmaya devam ettiriliyor.
Bunlar değişiyor. Periyodik genel bakımlarda yapılan işlemler bunlardır. Ve ekstraları var. E, yatan akülerde de e, ya da yapılmayacak e, hücrelerde de burada sıfır akü hücrelerimiz. E, bunlardan değişim yapılıyor. Burada stoklarımız var. Ayrıca bunları kabul etmezse müşteri ikinci el hücrelerimiz var. İkinci el hücreleri de uygun fiyattan onları takabiliyoruz. Bu işlemler yapılıyor. Akünüz tekrar aktif hale getiriliyor. Eğer bu işlemler yapılmazsa, arızalı aküyle çalışmaya devam edilirse e, aküde kısa devreden dolayı kar sistemi yanması veya şarj, yani radyatörlerin bozulması veya akü patlamaları gibi bu işlemler gerçekleşiyor. E, bundan dolayı e, bakımsız akü tamamen masraftır. Bakımlarınızı yaptırın.